Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İki kelime vardır. Bunlar dilde hafif, terazide ağır. Rahman'a sevgilidirler. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Yani Allah'ım seni hamdinle tesbih ederim. Yüce Allah'ım seni tenzih ederim kelimeleridir. Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana Allah'a en makbul, onun en hoşuna giden sözü sana haber vereyim mi buyurdu. Devamla şüphesiz Allah'a en makbul söz Subhanallahi ve bihamdihi, yani Allah'ı hamdiyle tenzih ederim sözüdür buyurdular. Bir başka rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah katında hangi söz daha kıymetlidir diye sorulunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın melekleri ve kulları için seçip tercih ettiği Subhanallahi ve bihamdihi sözüdür buyurmuştur. Semüre bin Cündüb'ün rivayet ettiği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü şöyledir. Allah indinde sözün en makbulü dört tanedir. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber. Allah'ı tenzih ederim. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür sözleri. Bunların hangisinden başlarsan başla sana zarar vermez. Ebu Malik el-Eş'ari'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah mizanı doldurur. Sübhanallah velhamdülillah göklerle yer arasını doldurur. Müminlerin annesi Cüveyriye'den rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sabah vakti sabah namazını kılmak için Cüveyriye'nin yanından ayrılmış. Cüveyriye de namazgahında oturmuş zikrediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kuşluk vakti geri döndüğünde Cüveyriye'nin hala orada otururken görüyor ve ona şöyle söylüyor.
Bugün senden ayrıldığımdan beri hep böyle mi bekliyorsun diye sorunca Cüveyriye evet diyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ben senin yanından ayrıldıktan sonra üç kere dört kelime söyledim ki eğer bunlar senin sabahtan beri söylediklerinle tartılsaydı elbette onlara ağır basardı. Üç kere söylediğim sözler şunlardır. Subhanallahi adede halqihi, Subhanallahi adede halqihi, Subhanallahi adede halqihi, Subhanallahi rıza nefsihi, Subhanallahi rıza nefsihi, Subhanallahi rıza nefsihi, Subhanallahi zinete arşihi, Subhanallahi zinete arşihi, Subhanallahi zinete arşihi, Subhanallahi midade kelimatihi, Subhanallahi midade kelimatihi, Subhanallahi midade kelimatihi. Allah'ı mahlukatı sayısınca noksanlıklardan tenzih ederim. Allah'ı nefsinin rızasınca noksanlıklardan tenzih ederim. Allah'ı arşının ağırlığınca noksanlıklardan tenzih ederim. Allah'ı sonsuz kelimelerinin sayısınca noksanlıklardan tenzih ederim. Ebu Hureyre'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vellahu ekber. Allah'ı bütün noksan sıfatlardan tenzih ederim. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah her şeyden büyüktür demem benim için üzerine güneş doğan her şeyden daha sevimlidir. Ebu Eyyub el-Ensari'nin rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir kimse on defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse, yani Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. O her şeye kadirdir sözünü söylerse, İsmail oğullarından dört kişi azat etmiş gibi olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El Fatiha.